Merhaba arkadaşlar, Kuzeyin Gezegeni kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde 15 dakikada oyun hamuru yapacağız. Tabii oyun hamurunun yapımı biraz zor. Ama biz bunu 15 dakikada iki malzemeyle kolaylıkla yapacağız. Şimdi arkadaşlar malzemelerimize geçiyorum. 4 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 yemek kaşığı da saç kremi ya da siz isterseniz şampuan bile kullanabilirsiniz. Ben anneminkini kullandım. Şimdi arkadaşlar hemen oyun hamurumuza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi bir yemek kaşığıyla hemen 4 kaşık tabağımıza koyuyoruz. 3, 4. Evet arkadaşlar, mısır nişastamızı koyduk. Şimdi arkadaşlar az bir şey de saç kreminden kullanacağım. Tabii bunu şimdi saç kremimize geçiyorum. Saç kremi arkadaşlar bir yemek kaşığı kadar. Hemen bir yemek kaşığı kadar koyuyorum. Evet, koydum. Şimdi arkadaşlar bu saç kremi koyduktan sonra biraz karıştırmamız gerekiyor. Kıvamı gelmesi gerekiyor. Tutması gerek. Karıştırıyoruz. Eğer arkadaşlar olamadıysa az bir şey daha koyabilirsiniz. Evet. Ben az bir şey daha koyayım dedim. Şimdi arkadaşlar bunu birkaç dakika karıştıracağız. Kıvamı gelene kadar. Ben size zaten söyleyeceğim ne zaman gelirse. Evet arkadaşlar, böyle karıştırdığımızda ezeceğiz. Böyle oldu arkadaşlar. Anlamamız için arkadaşlar böyle parçacık haline gelmesi gerekiyor. Karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştırarak eziyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuzu şu anda elde ettik. Bu arada arkadaşlar renk katmak isteyenler arkadaşlar gıda boyasıyla katabilirler.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elimize alıyoruz. Elimize yapışmaması gerekiyor. Sizde eğer yapışıyorsa arkadaşlar biraz daha koyun saç kremi. Evet. Ben şu anda anlayabildim. Elime hiç yapışmıyor. Arkadaşlar iyice yoğurmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, mısır nişastası ve saç kremiyle yaptığım oyun hamurum oldu gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Bu oldu. Bununla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer elinize yapışıyorsa arkadaşlar birazcık nişasta ekleyebilirsiniz. Mısır nişastası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun hamurum hazır. Oyun hamurumuz hazır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun hamurumuzu elde ettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.